Aslında çok da büyütmeye gerek yok.
Sana ne oluyor baba? Düğün erkek tarafı yapıyor, korkma.
Ondan değil. Ben şey için söylüyorum. Yani millete ilan edip olmadık insanları da haberdar etmeyelim.
Evet, kendi aramızda yaparız. İlan etmeye gerek yok.
Hala gölgesi üstümüzde alçağın.
Hadi hadi kaçırmayın keyfimizi. Kutlama yemeği bu, hadi. Anne. Hadi.
Hadi bakalım. Hadi.
Menekşe ile Halil'in mutluluğuna.
Her şey yeni başlıyor bizim için Menekşem.
Şebnem! Şebnem!
Emine?
Kızım nerede?
Ne oldu?
Şebnem nerede dedim. Şebnem!
Anne!
Yavrum, canım.
Ya ne oluyor ya?
Polisler geldi.
Anneciğim.
Hadi kalk kızım, kalk.
Ne oluyor?
Sen Nimet teyzenlere git biraz. Hadi benim güzel kızım.
Gitmeyeceğim.
Hadi dedim sana. Ne diyorsam onu yap.
Baba.
Gel canım gel. Ağlama canım. Ağlama bir tane. Ağlama güzelim. Hadi sen biraz git, biz annenle konuşalım. Alacağım ben seni birazdan. Hadi.
Hadi kızım. Gel bakalım.
Baba. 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 Babamı istiyorum.
Gel kucağıma. Oo, çok soğuk hava. Çok soğuk.
Beni fark etti komiserim.
Tamam, yer değiştirin. Ama gözden kaçırmayın. Ben birazdan arama izni yolluyorum.
Baş üstüne bekliyorum. Diğer arkadaşlar da evin arkasındalar.
Tamam, dikkatli olun.
Evi gözlüyorlar. Polis dışarıda. Ah!
Benim hemen çıkmam lazım.
3 adam öldürmüşsün. Gerçekten öldürdün mü?
Hepsi bana kötülük etti. Hepsi. Biri daha kaldı. Onu da öldürmeden yakalanmayacağım. Onu da öldüreyim. Ne yaparlarsa yapsınlar. Umurumda değil. Yaklaşma!
Ha?
Pencereden uzak dur.
Tamam.
Arkadan çıkış var mı? Benim hemen çıkmam lazım.
Bize bir zarar vermeyeceksin değil mi? Çocuğuma zarar vermeyeceksin değil mi?
Neler söylüyorsun sen Emine? Ben kötü adam değilim. Ben bana yapılan kötülüklerin intikamını aldım bugüne kadar. Size bir zarar verir miyim?
Geliyor musun?
Yok canım. Şirkete gideyim, yapacak işlerim var.
Ya.
Kızım bırak gitsin çocuk. Bundan sonra hep beraber olacaksınız zaten. Biraz daha sık dişini hadi.
Canım.
Hadi, hadi buyurun içeri.
Ya dur bir nefes alalım be.
Hadi bakalım. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Hayırlı uğurlu olsun yavrum. Allah tamamını erdirsin.
Sağ olun, amin.
Hadi söyle.
Hı. Ha, tamam. Müsaade ederseniz bu akşam Menekşe ile yemek yiyebilir miyiz?
Biz de yeriz hep beraber.
Yok. Yani baş başa.
Ha.
Tamam ben de giderim, üç başlı olur tamam.
Tabii. Tabii memnuniyetle.
İyi hadi akşama görüşürüz o zaman.
Tamam.
Ben buralardayım.
Aman gözün dört aç ha, o kadar yemek yedin uyuyup kalma arabanın içinde.
Ayıp ediyorsun abi.
Neyse görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.
Tamam.
Konuşuruz yine.
Hı, tamam. Şişt.
Hı.